Ben bin dokuz yüz doksan altı Çapa mezunuyum. Ee, sonra Çapa'da ihtisas yaptım, anatomi ihtisası yaptım. Aslında e, hep estetik cerrahiyle uğraşmak istemiştim. Ben güzeli severim. E, hatta en sevdiğim e, sanat müziği şarkılarından bir tanesidir. Kaderimde hep güzeli aradım diye. E, ne güzel, bak hep güzeller geldi bugün. E, öyle olunca da iki bin ondan beri hakikaten öncelikle sağlık turizmiyle ilgileniyordum. Sonra güzellik ve sağlık deyince işin içinde bir hekim olarak kendimi buldum. Ee, burası benim kendi merkezimdi, muayenehanemdi. Sonra büyütmek istedik çünkü ihtiyaçlar aslında çok yönlü, bütünsel yaklaşım gerektiriyor. Ee, sadece dışta güzellik değil, içte sağlık, dışta güzellik olursa güzellik gerçek bir güzellik oluyor. Ve her işi de en iyi bilen yapmalı. Bizim alanımızda da maalesef dünyanın her alanında olduğu gibi kirlilikler yaşıyoruz. Herkes her işi ben yaparım modeline geçti. YouTube'dan üç video izleyip ben onu da yaparım, bunu da yaparım diyen bir e, akım var. Ama biz o akıma kapılmayı hiçbir zaman zaten düşünmedik bile.